Allah herkese hayırlı akşamlar versin inşallah. A dokuz T V'de Merak Ettikleriniz programında yine Didem Ürer'le birlikteyiz.
Merhaba.
Merhaba.
Bize sorularınızı merak ettikleriniz et a dokuz nokta com nokta tr adresine gönderebilirsiniz. Başlıyoruz inşallah. Selam olsun. Sorum şöyle. E, ahirette cennetlik insanlar cehennemliklerle konuşacak mı? Yani cehennemlikler acı çekerken yakından yanından konuşup Allah'a şükredecekler. Bu doğru mu? Rabbimiz razı olsun demiş e, izleyicimiz. Allah inşallah hepimizden razı olsun.
Aleykümselam bu arada.
Aleykümselam. E, buna e, tabii ki en güzel cevabı yine Allah'ın bize ayetlerinde anlattığı e, bilgilerle verebiliriz. O yüzden de Araf suresinden bazı ayetleri okuyup onları açıklamaya çalışacağım inşallah izleyicimiz için. Şöyle bildiriyor Allah ayetinde Araf suresi kırk dördüncü ayetten itibaren şeytana Allah'a sığınırım. Cennet halkı ateş halkına şöyle seslenecekler. Bize Rabbimizin vaat ettiğini gerçek buldunuz mu? Onlar da evet derler. Bundan sonra içlerinden seslenen biri şöyle seslenecektir. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinde olsun. Bu ayetten gördüğümüz şekliyle cennet halkı ile cehennem halkı birbirlerini görebiliyorlar ahirette ve konuşabiliyorlar hatta. Ve Allah'ın adaletinin nasıl gerçek olduğunu, dünyada pervasızca belki Allah'ı inkar edenler, hiçbir şekilde hayatlarını Allah'ın rızasına uygun şekilde geçirmeyenler, ahirette bu yaptıklarını ve sonsuza kadar karşılığını alacaklarını aslında görmüş oluyorlar ve Rabbimiz de ayetinde ateş halkına seslendiriyor cennet halkını. Böylece onların konumunu gördüklerinde gerçekten şükredebilecekleri gibi oluyorlar ve Allah'ın adaletini onlara bir kere daha hatırlatıyorlar. Rabbimiz bize vaat etmişti, bunun gerçek olduğunu gördünüz mü diye soruyorlar. Yine kırk beşinci ayette ki onlar Allah'ın yolundan alıkoyanlar, onda çarpıklık arayanlar ve ahireti tanımayanlardır. İşte ahireti inkar edenlerin kimler olduğunu Allah bize tanıtıyor bu ayetin. Yani ateş halkı diye burada cennet halkı ile ateş halkının görüştüklerindeki o insanların özellikleri Allah'ın yolundan alıkoyanlar, yani hem kendileri Allah'a inanmadıkları gibi aynı zamanda inananları da o yoldan, doğru yoldan alıkoymaya çalışan insanlar. Onda çarpıklık arayanlar sürekli Allah'ın dininde, Allah'ın e, anlattıklarında ve güzel ahlak özelliklerinde Kur'an'la bize bildirilende çarpıklık arayıp sürekli eleştiri getirenler ve bunun doğru olmadığını anlatanlar ve ahireti tanımayanlar, yani sonsuz hayatı, gerçek ahiret yurdunu tanımayanlar, dünya hayatının tek yurt olduğunu zannedenler ve ölünce yok olacağını zanneden insanlar ve hayatlarını bu şekilde yaşayıp ölmüş olan insanlar.
İki taraf arasında bir engel ve burçlar, Araf üstünde hepsini yüzlerinden tanıyan adamlar vardır. Ahirette işte hem iman edenler hem inkar edenler ahirete gittiklerinde yüzlerinden hemen kimin cennetlik kimin cehennemlik olduğu anlaşılacak şekilde yaratılacaklar. Allah bu ayrımı hemen bakar bakmaz anlaşılacak gibi yaratıyor. Cennete gireceklere selam size derler. Ki bunlar henüz girmeyen fakat girmeyi şiddetle arzu edip umanlardır. İşte Müslüman vasfı budur. Cennete girmeyi şiddetle arzu ederler, umarlar fakat bir yandan da sürekli korku içindedirler. Sonsuz ahiret hayatında cennete ulaşana kadar Allah'ın kendilerinden razı olduğunu kesin öğrenene kadar hep bu korkuyla umut arasındadır Müslüman. Gözleri cehennem halkından yana çevrilince Rabbimiz bizi zalimler topluluğu birlikte kılma derler. İşte burada şükrettikleri o izleyicimizin sorduğu sorunun e, tam cevabı olan ayet, cehennem halkını orada gördüklerinde şükredip Allah'a yeniden dua ediyorlar. Ölmüş olmalarına rağmen, ahirete gitmiş olmalarına rağmen Allah'ın onları o cehennem halkıyla birlikte kılmaması için Rablerine yalvararak dua ediyor Müslümanlar. Burcun üstündeki adamlar kendilerini yüzlerinden tanıdıklarında adamlara ileri gelen bir takım adamlara seslenerek derler ki, ne güç ve servet toplamış olmanız, ne büyüklük taslamanız, istikbarınız size bir yarar sağlamadı. Yani dünya üzerindeki hiçbir maddi karşılık ahirette bize bir şey kazandırmayacak. Ancak bu maddi özellikler, güç, makam, mevki, e, parasal imkanlar ne olursa olsun bunlar ancak Allah yolunda kullanılırsa ve Allah rızası için değerlendirilirse ahirette bize bir fayda sağlayacaklar. Kendilerine Allah'ın bir rahmet eriştirmeyeceğine yemin ettiğiniz kimseler bunlar mıydı? Cennettekilere de girin cennete, sizin için korku yoktur ve mahzun, mahzun olmayacaksınız diye bildiriyorlar. İşte Allah'ın kendine rahmet eriştirmeyeceğini söylüyorlar inkar edenler, inananlar için.
Evet.
Onlarla dünya hayatında alay ediyorlar. Hatta e, geçmişlerin hikayelerine mi inanıyorsunuz diye e, Allah'ı, Kur'an'ı ve bütün peygamberleri tenzih ederim. Bu şekilde alaycı üslupları oluyor ve Allah'tan onlara bir rahmet gelmeyeceğini iddia ediyorlar dünyada. Ama onlar da cennete giriyorlar ve ateşin halkı cennet halkına sesleniyor. Yani cennet halkı ateş halkına seslendiği gibi onlar da cehennemden Müslümanlara, inananlara, cennet halkına sesleniyorlar. Bize biraz sudan ya da Allah'ın size verdiği rızıktan aktarın. Derler ki doğrusu Allah bunları inkar edenlere haram kılmıştır. Onlar yine hala orada e, pervasızca Allah'ı inkar etmiş olmalarına rağmen inananların nimetinden istifade etmeye çalışıyorlar. Onlar da cehennemde artık bunlar size yasak, haram kılınmıştır diye söylüyorlar. Ve Allah yine ayetinde bu insanların hükmünü bildiriyor. Onlar dinlerini bir eğlence ve oyun konusu edinmişlerdi ve dünya hayatı onları aldatmıştı. Onlar bu günleriyle karşılaşmayı unuttukları ve bizim ayetlerimizi yok sayarak tanımadıkları gibi biz de bugün onları unutacağız diyor. Tam olarak işte dünya hayatına dalıp Allah'ı ayetlerine ve ahireti yok sayanlar ve inkar edenlerin ahiretteki karşılıklarını da Rabbimiz bize bu ayetinde bildirmiş inşallah.
Tabii inşallah Allah razı olsun.
İnşallah.